Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Cafe Owner Simulator. Hız kesmeden oyunumuza geçelim. Babam tüm hayatı boyunca restoranların başındaydı. Her gün okuldan sonra onun yanına uğrar ve işini nasıl yaptığını izlerdim. Katı ama adil bir patrondu diyor. İşler çok iyi gidiyordu. Babam yan kasabada ikinci bir restoran açmak istedi. Restoran açmak için paranın yarısını toplamış ve diğer yarısını tefeciden almayı planlıyordu. Babam tefeciden borç aldı ve ikinci iş yerini açtı. Ne yazık ki oradan da kâr edemedi. Hastanede ödemesi gereken faturaları gözden geçirmeye başladı. Hepsini ödemeyeceğini anladı. Babam restoranları sattı. Borçlarını ödedi ve emekli oldu. 26. doğum günümdü. En sevdiğim yerde kutlamaya karar verdik. Zarf açtım ve 50 bin dolarlık bir çek gördüm. Artık hayalim gerçek oldu oğlum falan filan, Inter Milan dedi. Yani babamız bize bir 50 bin dolarlık çek veriyor. Biz de onunla gidiyoruz. Bir kafe satın alıyoruz. Şimdi kafeyi işletmeye başlıyoruz. Keslek hoş geldin. Keslek hoş geldin. Burada bir restoran ve motel açmayı planladığını duydum. Eğer öyleyse bu bir haber kasabaya geç. Restoran nasıl yapabileceğini bul. Koşmak için shift tab için tuşuna basın diyor. Görev tamamdır arkadaşlar. Kulübedeki kelepleri doldurun ve şarteli açın. Ne oluyor lan? O ne oğlum? Benden mi çıkıyor lan? Yuh. Hayvan mıyım lan ben? V tuşuyla envanteri açın diyor. Tamam. Şimdi temizliğe mi başlayacağız? 130 tane temizlik, 46 tane tamir, 3 tane fare var. Yuh anasını satayım. Şunları F ile alalım. Temizleyelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ben temizleyip geliyorum hemen. Arkadaşlar hızlı bir şekilde çöpleri temizledik. Şimdi araç mağazasından bir ağ satın alın ve işletmedeki tüm fareleri yakalayın. Hemen efendim, hemen. Araçlar. Evet. Kaç dolar ödedim lan buna? Fareler gelin bakayım buraya. Yakaladım mı? Yakaladım. Aha ikinciyi de yakaladım. Üçüncüyü de yakaladım. Görev tamamlandı. Pencereler, çatı, mermer bloklar. Yine bozuk olan her şeyi tamir edin diyor. Hemen basılı mı tutacağız? Aynen öyle. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı be? Buralar sağlam.
Buralar kırık. Oğlum ben de akıllanmam. Niye gelip sağlam bir kapı almıyorsun? Bu ne, insan geçmez, şey geçmez. Mermerler, mermerler. Bu mu? Şunları mı yapacağız? Kuş uçmaz, kervan göçmez yerden kafa almışım. Elin atsan atmaz, satsan satılmaz mı derler.
Evet sevgili arkadaşlar, Bülent arkadaşımız konuşmayı öğren de gel diyor. Vallahi dostum haklısın, o videoyu ben de seyrettim. Gerçekten saçmalamışım. Ama video tutmuş. <laughs>
Yok şeydi. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Satılır satılır. Letgo'yla çok da güzel satılır.
Evet. Bunları da hallettik. Mermer bloklar halloldu. Camlar halloldu. Oğlum bak, insan yapacağım ben burayı ya. Buradan mı çıkıyor çatıya? Çatıya çıktık. Oo, shit. Güzel olmuyor mu ya arkadaşlar? Tam burada çöp ne geziyor? Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Hızlı bir şekilde arkadaşlar buraları da halledip baksana lan. Aa, aşağı düşmüyor lan bu. Niye? Ben olsam gerçekte olsa şu an ben aşağıdaydım. İyi, temizledik. 7. 7 tane yer kalmış. Allah Allah. He, burada mermerler kalmış abi. Abi hayran. Tamam. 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 Görev tamamlandı. Duvarı boya ve duvar kağıdıyla kaplayın. Ya. Hangi renge boyayalım? Ben en sevdiğim renk bu abi. İyi, nereden ekliyoruz? Ha. Margarita pizza. Hindi olmasın. Pizza kurbana. Mantar çorbası. Oğlum biz daha demin şunları yanlış aldık. Lazanya. Sushi.
Yani yeterli arkadaşlar. Bura ne şimdi? Ha, dışarıdaki içecekleri de içeri <laughs> dışarıdaki yiyecekleri içeri taşı diyor. Dolduruyor. Düzgün koysana. Şerefsiz. Allah Allah. Ben böyle mi koyuyorum? Ben olsam onları güzelce koyarım abi. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde dışarıdaki malzemelerimizi kilere taşıdık. Bir yazar kasa, mutfak tezgahı ve fırın dolabı yerleştirin. Bazı ekipmanları pile ve priz takın diyor. Tablet, avanse, priz. Önce bir tezgahımızı alak da nereye kuracağız onlara bakalım. Buzdolabı. Fosföre. Nereden alacağız ki? Soğutucu. Geç onu. Araçlar. Onu da geç. Avanse. Mutfak. Bir bundan alalım. Bir tane yeter lan. Kaç tane alacağız anasını satayım. Tabletimize girelim. Avanse. Ne dedi? Mutfak tezgahı aldık. Fırın ve buzdolabı. Tap. Fırın. Fırın nerede? Fırın. Bir tane yeter. Buzdolabı. Soğutucu. Oha, içerideki soğutucumuz. Buzdolabımız da bu. Lan. Neyse şimdi. Taşı dedik. Bunları nereye koymak lazım abi? Şu kileri kapatsak. Şura. Şu köşeyi kendimize ayırmamız lazım. Şuraya dolabı koysak. Şunu şöyle al. Taşı. E ile dönder. Ha. Taşı. Fırını oraya koyduk. Taşı.
Tezgahı da buraya koyduk. Oldu mu? Oldu ya. Güç. He, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradan avance diğer diyoruz. Priz alıyoruz. Buraya bir priz koyuyoruz. Yanına bir priz koyuyoruz. Tamam. Güç. Taktık. Güç. Bunu da taktık. Tamam. Masa mı kaldı? Avance. Mobilya. Arkadaşlar şu modernden bir tane alalım. Şöyle şuraya doğru koyalım hatta. Almışken alacağım oğlum. Şimdi avance şu masadan da alacağım. Bunu additional almışım. Mutfak tezgahının çalışması için bir işçi alın ve 2 adet lamba takın. Lambamızı takalım önce. Bundan takalım bir. Şuraya da takalım. Oraya takmayalım. Bir ekibim. Ha, yönetim bölümünden iş almalıyım. Tab. Yönetim nerede? İşe aldık. İşe aldık. Bir çalışan görevlendirdik. Kasiyere de birini koyalım. Çalışan atamıyorum. Atayamıyorum daha doğrusu. Mevsiz. Tamam.
Ne tarafa yapsak ki arkadaşlar? O tarafta şeyimiz var. Bu tarafa tuvalet yapalım. Bir tane restoranımız var. Restorana geç. İşletmeyi aç lan. Şşş, soğudu. Evet, işletmemizi açtık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İyi, ne olacak şimdi? Biri geldi geri gitti. Oğlum o ne lan? Lan kafemizin olduğu yerde su aygırı var anasını satayım. Yuh.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Lan kıyamet mi kopuyor? Tövbe estağfurullah, tövbe, oyuna yeni başladık Allah'ım. Cam da kırılmış Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Bomba mı atıyorlar lan? Savaş çıktı anasını satayım. Bu ne lan? Müşteri de kaçtı. Tüh. Ne edeceksek? Oğlum bak tek tek vuruyorlar ha. Oğlum vallahi çok korkutucu ha. Yemin ediyorum bak. Arkadaşlar bu ses öyle bir ses değil yani. Anlatamam. Anlatmam, yaşamanız lazım. Anasını satayım ya. Şuna bak. Küt küt hepsi gitti ya. Ne yapacaksak? Oğlum kaç dakika sürüyor lan bu? Lan bir saat oldu oğlum, hadi lan. Hah, bitti arkadaşlar. Ben sorry. Müşteri kabul etmiyoruz ki birader. Niye geldin? Sipariş yok. Neyse şuna sipariş verelim. Margarit. Hazırlan Margarit. Margarit neredeydi? Otur dayı geliyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Önünde bir şey yok lan. Lan önünde bir şey yok. Ne kesiyor? Oğlum bak sana 8 dolar para veriyorum, işini iyi yap. Duydu lan beni. Nereye gitti lan bu? Fırından bırından bir şeyler yapıyor. Anasını satayım. Hadi çabuk yap çabuk. Servis hazır mı? Hazırlan sipariş et. Take. Evet. Buyurun efendim. Zehir zıkkım olsun diyeceğim de müşteri veli nimettir. Afiyet olsun. Sen ne istiyorsun? Margarit pizza. Hemen. Hemen efendim. Çabuk yap lan. Ben de şuraları paspas atayım. Lan yapsana. Bak mal mal bana bakıyor ya. Yapmış oğlum. Yo yapmamış. Öküzü oyutun, yapsana lan çabuk. Müşteri veli nimettir bak. Zehir zıkkım olsun. Para ödemeden gitti. Buyurun efendim. Buyurun. Afiyet olsun. Oh, gelsin paracıklar 13 dolar. Bahşiş de bırakmışlar ama. Lan 4 dolar bıraktı. Tuvalette kullanıyor bak bak. Şerefsize bak. Kullanma lan tuvaleti. Şerefsiz. Bak bu da içeri pisledi gidiyor. Arkadaşlar dükkanımızı kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter. Dükkanımızı kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar yeter. Neler yaptık? Kafemizi açtık. Temizliğini, ıvır zıvırını, kaçak göçemeğini hallettik. Bir deprem felaketi, deprem felaket diyorum. Vallahi göstermesin. Tövbe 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 tövbe. Doğal afet yaşadık.
Doğal afetimizde camımız kırıldı. Tekrar yeniden yaptık. İki tane müşterimiz geldi. Onları ağırladık. İlk siparişimizi yaptık. İlk paramızı kazandık. İki tane çalışan aldık. Biri çalışıyordu. Diğer çalışmıyor şerefsiz. <clears throat> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Hepinize iyi günler.